Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün armut çekirdeğini çimlendirmeye çalışacağız. Elimde bir adet armut çekirdeği var. Şimdi bunu çimlendirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Tamammış mı? Evet, olmuş. Hemen soyalım. Nazik soyalım ki parçalanmasın arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Ama halledeceğim. Biraz da soyacağım. Sert geldi bakalım. Aldığım şeylerin çekirdekleri sertmiş gerçekten. Burada yetişkin desteği alacağız. Anne. Anne.
Geldim.
Oldu mu yoksa? Oldu oldu. Yetişkin desteğine gerek yok.
İhtiyaç yok mu?
Hı hı.
Sen bilirsin.
Neyse, orası kalsa da bir şey olmaz. Şimdi bunu bir peçeteye koyacağız. Bunu bol bol sulayacağız. Ki on gün dayanabilsin sulu. Sonra bunu on gün Peçetenin içi kapalı bir bu arada poşetin ağzını bağlamayı unutmayın. Arkadaşlar siz bağlayın. Bağlamayı mutlaka unutmayın. Bunu on gün boyunca kapalı bir ortamda bekletin arkadaşlar. Bu şekilde çimlensin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gel, umarım beğenmişsinizdir. Ben videolara like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın.